Bizim öncelikle gençlere tavsiyemiz evlenmeleri.
Evet.
Bir an önce evlenmeleri. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ey gençler topluluğu evleniniz buyuruyor. Evlilik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ümmeti Muhammed evlenir. Evlenmek en tabii ihtiyaçlarımızdan biridir. Öncelikle bütün gençlerimize evliliği gündem yapmalarını ve geciktirmeden gerçekleştirmelerini tavsiye ederiz. Bir diğer nokta, belki de soru bu yöne yönelik olarak geldi. Yani evlenecek olan kimseler neye dikkat etmeliler? Onu da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden öğreniyoruz. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, bir kadın dört şeyi için nikahlanır. Malı için, güzelliği için, soyu sopu için ve dini için nikahlanır. Sen diyor dini için nikahlamayı tercih et ve teribet yedake, hadisin son cümlesi, elin bereketlensin, mutlu, mesut, mübarek bir hayat süresin veya yani fakir de kalsan, elin toprağa da değecek olsa sen dini güzel olan kimseyi tercih et. Bu evlenecek olan bir erkeğin bir kızda arayacağı hususları beyan eden hadisi şerifti ve bu hususlar içerisinde en önemli olanın din güzelliği, ahlak güzelliği olduğu meselesidir. Çünkü elbette yüz güzelliği de bir noktaya kadar önemlidir. Ama hayatın devamı yüz güzelliğine değil, ahlak güzelliğine bağlıdır. Onun için çok fazla yüz güzelliğine, ten güzelliğine önem vermemek gerekir. Tahsiline, efendim zenginliğine, soyuna, sopuna önem vermemek gerekir. Asıl bakılması gereken yer dindarlığı meselesidir. Her iki taraf için de, hem kız için hem erkek için de evlenilecek adayda aranılacak husus onun dindarlığı olmalıdır. Dindarlığın ölçüsü de namazı zevkle kılıp kılamadığıdır. Namazın hayatın ana parçası haline gelip gelmemesi meselesidir. Eğer bir kimse namazı, Allah'a kulluğun zirvesi olan namazı hayatının baş köşesine yerleştirmişse o kimseden kötülük gelmez. Zira Kur'an-ı Kerim şüphesiz ki namaz fahşa ve münkerden, yani çirkinlikten ve şeriatın tanımadığı şeylerden kılanını, sahibini uzak tutar buyuruyor. Dolayısıyla evleneceğimiz kimsede ilk arayacağımız husus onun namaz kılıp kılmadığı, dindar olup olmadığı meselesidir. Eğer namazı yerinde ise diğerleri artık teferruattır Huzeyfe kardeşim.
Evet hocam.
Nitekim kıyamet gününde de e, kişi ilk hesaba namazdan çekilir buyruluyor. Evvelu ma yuhasebu el abdu as-salah. Kulun ilk hesap vereceği şey namazdır. Namazdan geçerse diğer konular kolaydır artık. Ama eğer namazda takılmışsa Allah muhafaza etsin, onun sıkıntısı büyük demektir. Bu noktada sizin gibi genç kardeşlerimiz evlenecekleri adaylar arasında ilk bakacakları husus dindarlığı, namazı ve niyazı meselesidir. Eğer bu konuda eğer evlenilecek aday başarıyla imtihandan geçmişse diğer meseleler çözülebilecek meselelerdir, halledilebilecek meselelerdir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde buyruluyor, buyuruyor ki kızını dindar bir kimse talep ettiği halde onu fakirliğinden veya başka bir endişeyle damat olarak kabul etmeyen kimse çok büyük veballi bir tehlikeli işin altına girmiştir. Dolayısıyla e, kız babaları da aileleri de damatları kendilerine kızlarını istemek için gelen damat adaylarını ilk önce namazıyla, dini, diyanetiyle sorup soruşturmalılar. Bu noktaları geçtikten sonra diğer meselelerdeki asgari standartlara razı olmak gerekir. Orada çok fazla ince eleyip sık dokumaya gerek yoktur. Yani eğer dini bütün Allah'a kul olmuş Allah'a kulluğun sevincine varmış, neşesini idrak etmiş bir kimse gelip kızınıza talip olursa, orada ölçü olarak bu kimsenin öncelikli olarak artık aday adayı olabilecek liyakatinin olduğu görülür. Bundan sonrası basit şeylerdir. Kızınızı geçindirebilecek kadar bir dünyalığa sahipse hiç başka bir şeyi arayıp sormanın lüzumu yok.
Evet.
Ama eğer namazda gevşekse, caminin imamı sabah namazında genci hiç görmemişse, ben onu tanımıyorum diyorsa orada sıkıntı var demektir. Artık onun zenginliği, malı, mülkü, soyu, sopu, güzelliği vesairesi hepsi bir kenara itilip burada ahiret saadetini düşünmeye mecburuz ve çoluğumuzu çocuğumuzu emanet edeceğimiz kimsenin dindarlığı sıkıntılı ise ondan uzak durmamız gerekir.
Evet.
Bir diğer nokta da Huzeyfe kardeşim, evlenecek gençler denildiğine göre evlenecek gençlere tavsiyeniz nedir diye soruyor.
Evet hocam.
Demek ki belli bir aşamayı kat etmiş gençler de burada kastedilmiş olabilir. Yani söz kesilmiş, nişan yapılmış, bizim memleketimizin örfüne göre evlilik öncesi bir takım adımlar atılmış da olabilir. Bunlara da yönelik birkaç tane tavsiyemiz olmalı ve olacaktır da. Öncelikle evlilik tam gerçekleşmeden bu evlenme namzeti olan kimselerin birbirlerine yabancı olduklarını unutmamaları gerekir. Yani nişanlı çiftler şeriatımız açısından, dinimiz açısından birbirlerine yabancı iki kişidirler. Evet, bunlar büyükler bir araya gelmişler, görüşmüşler, etmişler ve evliliklerine onay çıkmış ama henüz evlenme akdi icra edilmediğinden dolayı birbirlerine yabancı iki kimse gibidirler. Bunların zinhar yalnız başlarına bir mekanda kalmaları asla uygun değildir. El ele tutuşmaları, efendim ne bileyim karı koca arasında ancak söz konusu olabilecek bir çeşit uygulamaların ve ilişkilerin içerisine girmeleri asla caiz görülmez, tasvip edilmez. Bu noktada e, eşler arasındaki muhabbeti erken tüketim sayılabilecek evlilik öncesi yakınlaşma, yakınlaşmalardan kesinlikle uzak durmak gerekir.
Evet.
Çünkü e, mesela Anadolu'da E, bir söz vardır, doğruluğu tartışılır vesaire filan ama e, evlilik öncesi erkeğin kızı gelinlikle görmesi uğursuz sayılır vesaire filan. Bunu uğursuzluk vesaire filan anlamına almak doğru değil. Fakat şunu unutmamak gerekir. Yani evlilik öncesi evliliğe mahsus bir takım davranışların, yakınlaşmaların içerisine girmek nikahın bereketini ortadan kaldıracağı için bu hususta çok dikkatli olmak gerekir. Elbette evlenecek olan adaylar birbirlerini tanıyacak kadar, çünkü nihayetinde bizim dinimizde evlilik ebed müddet yapılır. Yani on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra ayrılmak niyetiyle evlenilmez. Ölünceye kadar beraber kalmak üzere evlenilir. Böyle uzun süreli bir yola çıkacağımız için eşlerimizde elbette onları tanıma hakkımız vardır. Kızın erkeği, erkeğin kızı tanıma hakkı vardır. Ancak bu tanımayı şeriatımızın müsaade ettiği ölçüler içerisinde gerçekleştirmek gerekiyor. Yani bunu haram sınırlarına götürmek asla doğru değildir. Bu noktaları da kardeşlerimizin dikkatine sunmak isterim. Ne kadar şeriatımıza uygun davranılırsa o kadar bu evliliklerin bereketi, getirdiği mutluluk kalıcı olur. Mesela yine evlilikler esnasında, düğünler esnasında Allah muhafaza etsin bir takım din dışı hareketlerin yapıldığını, işte e, affedersiniz erkekli, kadınlı, karışık düğünlerin icra edildiğini, haram olan bir takım içeceklerin servis edildiğini ve dinimizin uygun görmediği bir takım e, faaliyetlerin içerisine girildiğini görüyoruz ki Allah muhafaza etsin. Bunlar nikahın bereketini ortadan kaldırıcı şeylerdir. Bazıları da diyorlar ki efendim hayatta bir kere evleniyoruz. Evet, bir kere evleniyoruz. Onun için o evliliği çok kutsal olan, çok değerli olan o müesseseyi yanlış kurmamak gerekiyor. Yanlış temeller üzerine inşa etmekten kaçınmak gerekiyor. Hayatta bir defa olduğu için olabildiğince titiz ve dinimizin öngördüğü şekilde bu evlilik ve düğün merasimlerini icra etmemiz bizim evliliğimizin kalıcı, ebedi olmasına da çok önemli katkı sağlayacaktır. Evlenmiş olan, müsaade ederseniz madem bu konuyu açtık Huzeyfe kardeşim, evlenmiş olan E, kardeşlerimize de evliliklerinin mesut, bahtiyar bir şekilde devam edebilmesi için iki sözümüz olur.
Estağfurullah. Buyurun hocam. Evet.
Bu da sabır, sabır, sabırdır. Evlilik müessesesi sabır üzere kuruludur. Eğer e, Allah'a kulluğumuzu doğru bir şekilde yaparsak, kalpler Allah'ın elindedir. O zaman görürüz ki evdeki muhabbet tazelenmiştir, artmıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Kur'an okunan eve melekler girer, oradan şeytanlar uzaklaşır, o evin bereketi çoğalır. Yani o evde huzur olur, saadet olur, mutluluk olur, bahtiyarlık olur. Ee, o evin ahalisi arasında e, diyalog olur, birbirlerine karşı muhabbetleri güçlenir. Kur'an okunmayan evde bir harabe gibidir, virane bir evdir. Oranın şeytanları, uğursuzları çoğalır, oradan melekler kaçarlar ve o evde nefret, kin tohumları ekilmiş olur. Dolayısıyla evlerimizin huzurlu, şen haneler haline gelmesini istiyorsak Allah'la olan bağımızı güçlendirmemiz, çokça Kur'an okumamız ve evlerimizi ibadet neşesiyle canlandırmamız gerekiyor. Çoluk çocuk eğer Allah'a kul olmanın beraberce tadına, lezzetine, bahtiyarlığına erebilirsek evlerimiz birer saadet yuvası haline gelir. Öyle olmaz da sabahtan akşama kadar şeytana kulak verirsek, sabahtan akşama kadar ekranın başına kilitlenir kalır, kulaklarımızı da e, radyoların uygunsuz programlarına dikersek, o zaman maalesef evlerimizdeki huzur dağılır, bereket kaybolur ve bakarsınız ki hiçbir sıkıntısı olmaması lazım gelen, dünyalık olarak her şeyi yekta olan, her şeyi bulunan kimselerde psikolojik rahatsızlıklar almış başını gidiyorlar. Bunun ilacı, nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, tıpkı demirin su aldığında paslandığı gibi kalpler de paslanır.
Evet.
Ya Resulallah diyorlar, kalplerin pasını nasıl giderebiliriz? Yani demir paslandığında antipas vuruyoruz. Peki kalpler paslandığında kalplerin pasını nasıl gidebiliriz diye soruyorlar. Hazreti Peygamber Efendimiz diyor ki, çokça ölümü hatırlayınız ve çokça Kur'an okuyunuz diyor. Eğer böyle yapabilirsek evlerimiz hakikaten Ahiret saadetini dünyada yaşadığımız, ahirette hakikatini göreceğimiz cennet nimetlerinin numunesini dünyada tattığımız birer mutlu, mesut haneler haline gelir. Duamız ve niyazımız odur ki Cenab-ı Allah cemi cümlemizin evini bu hale getirsin. Hazreti Peygamber Efendimizin evine verdiği, lütfettiği saadetten ve mutluluktan bizleri de hissedar eylesin.